Ben Şenol Paşalı. Sabah 4.30'da çıktığımız Pazar Sahil Köyü'nden Orta Yayla köyüne doğru yola çıktık. Şu anda su düşene geldik. Su düşen ağalık suyumuz inmiş. Epeyce de bir su var. Yaklaşık bir 3 saatlik bir yol. Yolun sonunda köye çıkacağız. Nasip kısmet bu akşam inşallah oradayız. Artık Şubat'ın 28'i. Yazın kuyruğu göründü. Allah nasip kısmet ederse inşallah hayırlısıyla yolları da açılır. Doğa, tabiat ana da bize müsaade eder. Yakın zamanda da çıkar yerimize yerleşiriz.
Şu anda tam 1,5 saattir yoldayız. Kale Köprüsü'ne yarım saat kaldı. Oradan yukarı, kaleden yukarı da tahminen bir 2 saat yürürsek 4 saat yer yer kar üzerinde, yer yerde karların çıkmış olduğunu görüyoruz. Yollar tamamen kapalı. Sanıyorum büyük bir çalışma gerekecek. Elektrik direkleri yollara dökülmüş. Kar ve çığ tamamen köy yolunu kapatmış durumda. Kale Köprüsü'ne geldik. Yaklaşık 2 saat 15 dakikaya buraya vardık. Hakikaten ilk kez yolları biz açtığımızı düşünüyorum. Görüyorsunuz, çığlar bütün yolları kapatmış. Yaya izi tamamen yok. Zaten arabalar işleme şansı hiç yok. Zaman zaman zorlandığımız yürüyüşü şu an Kale Köprüsü'ne geldik. Evet, siz de görüyorsunuz. Her taraf kapalı. Yabani hayvanlardan başka yaylalara uğrayan yok. Şimdiden yarım saat yürüyüş yaptık. Burası da aynı şekilde çığ gelmiş. Ali Paşa'nın hayratıyla yerlenen oluk iki tarafta da çığlar inmiş. Yol tamamen kapalı.
Katıkopi geçtik. Milon aykırılığındayız. Yaklaşık bir yarım saat sonra inşallah evde olacağız.
Aşağı köyün altına kadar geldik. Gördüğünüz gibi köy tamamen kar kaplı. Daha önce burada heliski yapan kayakçılar işte burada kaydılar. Gördüğünüz gibi kayak izleri hala belli. Burada bayağı bir kayak yaptılar. Evleri görüyorsunuz. Kar altında.
Evet. Başla.
4 saatlik zorlu bir yürüyüşün ardından konaklayacağımız yere, yani Sıraköylerden aşağı köye geldik. Bu akşam buralıyız. Yarın dönüşte görüşmek üzere.
Evet, bu akşam konaklamak için Aşağıköy'deki ev bu. Kapısı karla kaplı. Size şimdi şu anda zaman biraz geciktiği için Ortaköy'e çıkamıyoruz. Ortaköy'ü Aşağıköy'den gösteriyorum size. Orası da kar altında gördüğünüz gibi. Evet, her taraf kar.
Evet, şimdi uzun bir geceden sonra sabah oldu. Görüldüğü gibi saat 6.
Evet, Aşağıköy'den Ortaköy'e evleri kontrol etmek için gidiyoruz. Görüyorsunuz işte minarede karlar içerisinde, köy tamamen kar içinde. Aslında çok güzel de bir manzara var. Verçenik yolu tamamen kapalı. Aşağıköy'de kaldık. Şimdi de köydeki evlerini ve ahırı görmek için Ortaköy'e geldik. Düşüncelerini alabilir miyim?
Bundan yaklaşık bir yıl önce Nisan'ın 5'inde, pardon Şubat'ın 5'inde buradaydık. O zaman buralar tamamen açıktı ama bu sene bir ay geri bulmasına rağmen hala da açıklık yok. Aksine çok yoğun derecede de bir kar var. Şu anda evin üzerine çok rahatlıkla kar üzerine çıkabiliyoruz. Bu böyle de bir hemen hemen
Bir ay daha.
bir ay daha sürer Yakup kardeşim dediği gibi. Ama Allah'ın izniyle evlerde yıkık, dökük sıkıntı yok.
Zarar.
Zarar ziyan yok. Şükür Allah'a. Nihayetinde bunun akıbeti sudur. Bu da eriyip kalkacak Allah'ın izniyle. Yine geleceğiz, yine yerleşeceğiz buralara inşallah. Mezar taşından da görüldüğü gibi yaklaşık 1,5 metreye yakın kar var. Burası biraz çukur olması sebebiyle de olabilir ama genel itibariyle kar yoğunluğu hemen hemen her yerde mevcut. <clears throat> Açıkçası bu sene fazla kar yağmış. Dün başlayan yolculuğumuz sıra köyleri dolaşarak sabah kahvaltısını ettik. Şu anda dönüş yoluna geçtik. Yaklaşık bir iki saatlik yolumuz var aracın yanına kadar. Allah nasip kısmet eder inşallah. Bir dahaki sene bu mevsimde yine gelir buraları ziyaret ederiz.